Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izlersiniz. Başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı Sen Çal Kapımı Latin Amerika'nın Oscar kabul edilen Produ ödüllerinden yabancı dilde en iyi telenovela ödülünü sahip oldu. İkili İngilizce konuşarak teşekkür ettiler. Sen Çal Kapımı dizisinde rol almalarının ardından aşk yaşamaya başlayan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in ünlü Türkiye sınırlarını aştı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin yer aldığı Sen Çal Kapımı Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Prodi ödüllerinden de yabancı dile en iyi telenovela ödülüne sahip oldular. Erçel ve Bürsin sosyal medya hesabında paylaşımında bulundu. İkili İngilizce konuşurken teşekkür bile ettiler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.